Herkese merhaba, hoş geldin. Bugün sizlerle KPSS sürecimde nasıl hiç sıkılmadan ders çalışıyordum, nasıl 10 saatleri, 12 saatleri görüyordum, nasıl sizler de sıkılmadan, usanmadan ders çalışabilirsiniz, bunlar hakkında konuşacağım biraz. KPSS sürecimde kendi yaşadığım tecrübelerimi sizlere aktarıyorum. Önce biraz kendimden bahsedeyim. İsmim Furkan. Ankara Üniversitesi İK'cı Yardım Bölümü mezunuyum. 2020 yılında iki sınava hazırlandım. KPSS ve DGS. Bu sınavlardan güzel puanlar aldım. KPSS'den 93 aldım, atandım. DGS'den de hemşirelik tamamladım. Aynı zamanda hem çalışıyorum hem okuyorum. Sizlere bilgilendirici videolar çekiyorum. Bugün sizlere anlatacaklarım hakkında video öncesi hazırlandım notlarımla. Gelin sizlerle beraber nasıl sıkılmadan, usanmadan, masa başından ayrılmadan uzun saatler boyunca ders çalışabiliriz? Bunlar hakkında konuşalım. Sizlere 5 maddede nasıl 10 saat, 12 saat, 14 saat gibi sürelere çıkabilirsiniz? Bugün onlardan bahsedeceğim. Gelelim birinci maddemize. KPSS sürecini planlamak. Bu süreci nasıl planlayabiliriz? Neler yapabiliriz? Bunlar hakkında biraz konuşalım. Daha önceki videolarımda sizlere nasıl planlar yapabilirsiniz bunlar hakkında bahsettim. Yine bu videomuzda da biraz değinelim. Ben her yıl duvar takvimini çıkartıyorum. Daha önceki videomda bahsettim fakat o zaman göstermemiştim. Duvar takvimimi çıkardım. Muhtemelen videoyu sığdıramıyor olabilirim. Bu şekilde bir duvar takvimi çıkardım. 2022 yılına ait bir takvim. Bunun üzerinden planlar yaparak sürecinizi planlayacaksınız. Takvimimizden sınav tarihimizi işaretledik ve bu süre zarfında günlük, haftalık, aylık programlar yapacaksınız kendinize. Bu programları nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bulunduğunuz yerde bir dershaneden yardım alabilirsiniz. İnternet üzerinden benim gibi koçluk veren değerli dostlarımızdan yardım rica edebilirsiniz. Benim hali hazırda 2022 sınavını hazırladığım öğrencilerim var. Eğer sizler de planlama hakkında neler yapacağınızı bilmiyorsanız bana Instagram adresimden veya mail adresimden ulaşıp koçluk ailemize katılabilirsiniz. Birinci maddemizdeki bu planlama sürecini iyi yaparsak bizim her hafta, her ay, her gün ne çalışacağımız belli olur. Yani bir sabah uyandığında bugün ne çalışsam diye düşünmeden daha önceki hazırlanmış olduğun programı uygularsın. Zaman kazanıp daha önceki hazırladığım programda neler yazıyorsa o gün onları uygulayacaksın. Uyguladıkça da hafta değerlendirmesi yapabilirsin. Benim öğrencilerimle haftalık veya 2 haftada bir görüşme sağlayıp o hafta boyunca neler yaptı, hızımız nasıl, hızlanmalı mıyız, yavaşlamalı mıyız bunları konuşuyoruz ve ders programımıza eklememiz gereken şeyleri hafta değerlendirmesi yaparak ders programımıza ekliyoruz. Bir hafta boyunca neler yaptığını değerlendir.
Haftaya eklemen mi gerekiyor, hızlanman mı, yavaşlaman mı gerekiyor, bunu kararını vermelisin. Ve geldik ikinci maddemize, ders çalışmak için kendini koşullamalısın. Masa başına oturuyorsun, bir saat çalıştın, 2 saat çalıştın ve artık sana bıkkınlık mı geldi? İşte o zaman bu masanın başına neden oturduğunu, ilk gün ne için oturduğunu iyi düşünmelisin. Sen bu sınav için birinci maddemizde hedef koyup planlamanı yaptın ve artık günlük masa başından hiç kalkmadan çalışman gerekiyor. Masa başından bizi kaldırmayacak olan motivasyonsa ileride gerçekleştireceğimiz hayallerimiz. Atandığın zaman neler yapacağını düşün ve bu masanın başına neden oturduğunu düşün ve gün içerisinde o masadan kalkmadan bütün hedeflerinin hepsini tamamla. Ve üçüncü maddemize geliyorum. Bir günde neler yapabileceğini baktığın zaman gözünü korkutuyor olabilirsin. Onları parçalara böl. Örnek veriyorum, bir gün boyunca yeni başlayan birisi için 6 saat ders çalışmayı hedefledin. Orta vadede 8 saat ders çalışmak istiyorsun günlük. Bunu parçalara böleceksin. Örneğin ben bugün sabah uyandım, kahvaltımı yaptım ve masa başına oturunca ilk önce 1 saat ders çalışacağım ve kendime bir kahve molası vereceğim şeklinde parçalara ayırırsan bir bütün olarak bakmadığında gözün korkmamış olur. 1 saat çalışacağım ve kahve molası vereceğim. Tekrar masa başına otur, 1 saat çalışacağım, yemek molası vereceğim. 1 saat çalışacağım, elimi yüzümü yıkayacağım. 1 saat çalışacağım, yürüyüşe çıkacağım. Ve bu şekilde parçalarla ilerlersen bir bütüne ulaşman o gün daha kolay oluyor. Kendimde de bunu tecrübe ettim. Sınava hazırlandığım yıl masa başına oturuyordum. Daha sonra diyordum ki hadi Furkan, 1 saat sonra kahve içeceksin, kendini ödüllendireceksin. Çalışıyordum. Hadi şimdi spora gitme vakti, spora gideceksin ve kendini ödüllendireceksin. Geliyordum. Evet, sporunu yaptın, bir miktar çalıştın ama bu bugün için yeterli değil. Daha fazla çalışman gerekiyor. Hadi masa başına otur, hayallerin için, kendin için 1 saat daha çalış. Daha sonra hadi yemek molası ver ve ardından 1 saat daha. Kaç saat çalıştığımdan ziyade bu periyotlarla günlük 10-12 saatleri görebiliyordum. Dördüncü maddemize geldik. Sizleri en çok dersten ayıran, masa başından uzaklaştıran etkenlerden birisi de günlük ders seçimini yanlış yapmak. Çalıştığım öğrencilerimde bunu sürekli tecrübe ediyoruz. Örneğin güne ilk önce tarihle başlıyoruz. Sözel ders onun için nasıl motive ediyorsa, onu daha güzel masa başında tutuyorsa ilk önce masa başında tutabilecek bir dersle başlıyoruz. Daha sonra ilerleyen süreçte eksik olduğu dersleri gün arasına ekliyoruz. Masa başından tam bunalmak istediği zaman, kalkmak istediği zaman tekrar biraz daha çalışması basit olan dersleri ekliyoruz. Yani sayısal sözel ders dengesine dikkat edersen bu süreçte Bir gün boyunca sadece sözel dersleri ekleyip başka bir günde sayısal dersi ayırırsan, ki bu matematik, eğer matematik temelin yoksa bu seni biraz bunaltabilir. O gün masaya oturmak istemeyebilirsin. Masaya ilk önce en basit hangi derste oturuyorsan, örneğin Türkçe çalışmayı mı seviyorsun? İlk önce otur bir Türkçe çalış. Hemen peşine o sevmediğin dersi ekle ve o derste vakit geçirmekten keyif almaya başla. Derslerdeki sayısal sözel dengemize de dikkat edersek bu süreci tamamına erdirmekte bize en büyük faydası olacak. Ve geldik 5. maddemize. 5. maddemiz ise yorgunluk, bıkkınlık tamamen senin zihninde. Evet, şu an bu videoyu izliyorsun. Belki henüz ders çalışmaya başlamadın. Şimdi ders çalışmaya başlamanın tam zamanı. Ders çalışmaya başladın, bir miktar ilerledin ve artık sen de yavaş yavaş öyle bir yorgunluk hissediyorsun, bir bıkkınlık hissediyorsun. Sana hemen şu örneği vermek istiyorum. Bizim inşaatta çalışan değerli abilerimiz var. Onlar bir gün boyunca 10 saat, 12 saat, 14 saat boyunca sırtlarında çimentolar, ellerinde tuğlalar, çok büyük bir emek veriyorlar. Sence onlar yorulmuyor mu? Biz daha bir saat masa başında oturup kalem oynatınca hemen yorulduğumuzu, bıkkınlık geldiğini düşünüyoruz. Aslında yorulmuyoruz. Bizim zihnimiz bize oyun oynuyor. Sen bu oyunu bozmak için kendine hayır yorulmadım, ben daha bugün en az 7 saat, 8 saat daha çalışacağım dersen bu yorgunluğu zihninden atmış olursun. Aslında senin düşündüğün kadar yorulmuyorsun ve bıkmıyorsun. Sadece beynin sana oyun oynuyor. Onun oyun oynamasına izin ver, bu oyunu boz, güçlü olan sen ol. Peki bu 5. maddemize ekleyeceğim bazı sözlerim var. Yorgunluk dedik. Yorgunluk bizim zihnimizde dedik. Bizi yoran şeylerden biraz bahsetmek istiyorum 5. maddemize ek olarak. Bizi yoran en büyük şeylerden birisi de kıyas yapmak. Kendimize odaklanmak yerine Ayşe bugün 6 saat boyunca masa başından hiç kalkmadı. Ben ise yarım saat çalışınca bunalıyorum. Ayşe gibi hiç olamayacağım diyerek kendi motivasyonumuzu, kendi özgüvenimizi kendimiz kırıyoruz. Peki biz başkalarını kıyaslamak yerine neler yapmalıyız? Öncelikle Ayşe'yi, Mehmet'i çalışmalarından dolayı tebrik etmeliyiz. Çok güzel vakit ayırıyorsun, geleceğin için bir şeyler yapıyorsun. Bu süreçte ben de en az senin kadar çalışıp kendim için, kendi geleceğim için, kendi sınırlarımın üstüne çıkmaya çalışacağım şeklinde onu kıskanmak yerine, onunla kendimizi kıyaslamak yerine ona bakarak kendimizi harekete geçirmeliyiz. Bu süreçte tek rakibimiz kendimiziz. Başka bir bölümdeki bir arkadaşımız 90 üstü hedeflemiş olabilir. Sen denemelerde 70 puanları, 60 netleri zor görüyor olabilirsin. Sen bu süre zarfında çalışarak, kendini geliştirerek netlerini arttıracaksın. Videomuzu şöyle bir toparlayayım. 5 maddede nasıl masa başından kalkmadığımızı, nasıl bir gün boyunca neler yapmamız gerektiğinden bahsettik ve bu 5 maddeyi hızlıca bir özetleyeyim. 1. Önce planlarımızı yapacağız. Yarına neyi çalışıyorsak o bir gün önceden belli olacak. 2. Ders çalışmak için kendimizi koşullayacağız. Neden ders çalışmamız gerektiğini iyi düşüneceğiz. Hayallerimize ve hedeflerimize ulaşmanın tek yolu ders çalışmak olduğunu bilip masaya oturacağız. 3. Parçalara odaklanıp bütüne ilerleyeceğiz. Birer saatlik ders çalışma periyotlarıyla veya 1,5 veya 2 saat masa başından ne kadar az sürede, ne kadar sıkılmadan kalkıyorsan o şekilde periyotlar oluşturabilirsin. O periyotları gün içinde hedefine gitmek için parçalardan bütüne bir puzzle gibi ilerleyeceğiz. 4. Derslerde sayısal sözel dengesine çok dikkat edeceğiz. Sadece bir günde Türkçe çalışıp sayısal derste zayıfsak onu başka bir güne atıp masa başından bizi uzaklaştırmasına izin vermeyeceğiz. Zorlandığımız ve keyif aldığımız dersleri harmanlayıp bir gün içinde çalışacağız. 5. Yorgunluk sadece zihnimizde dedik. Bizi yoran her şeyden uzak duracağız. Bizi motive edecek şeyleri hayatımıza ekleyeceğiz. Bu süreçte atanan ve kazanan bizim olmamız için bu bahsettiğim taktiklerle ilerleyebilirsiniz. Bu bahsettiğim taktikler benim tarafımdan tecrübe edilmiş, benim gibi yüksek puan alan değerli dostlarımla sohbet edip onlarda da gördüğüm taktiklerdir. İnşallah sizler de bu yıl atanan olacaksınız. Hepinizin hayallerini, hedeflerini yorumlarda bekliyorum. Bir ekleme yapmak istiyorum. Ailemiz yavaş yavaş 5000 kişi ilerliyor. YouTube'da kocaman bir aile olduk. 5000 kişi olduğumuzda sizlere güzel bir kitap çekilişi yapacağım. Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda bu yılki hedefleriniz neler, sizin neler motive ediyor benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar, sevgiler.